Ruhsal ve fiziksel sağlığımız için ellerimizle yapılan hareketler zinciri mudra yogayı Doktor Yelena Karataş bizlere aktardı.
Mudra yoga bu parça yoga sistem. Mudra yoga el hareket. Önce bu hareket başlayacak, lazım el hazırlayacak. İlk zaman biz önce çok iyi lazım el ısıtacak. Avuç içi. Sonra arka tarafta. Sonra tek tek parmak masaj gibi yapacak. Sonra biz başlıyor hareket. Bütün hareket, bu çok büyük sistem. Bütün hareket alıyor yakın bir saat. İnsan kim alıştı olabilir daha uzun zaman bir pozisyon, lotus pozisyon alacak, olabilir müsait pozisyon. Hareket başlayacak. Her mudra dinleyecek 1-2 dakika en az. İnsan kim problem var, olabilir karaciğer, olabilir kalp problem, olabilir mide problem. O zaman günde 4-5 kere olabilir bir mudra devam edecek. O zaman efekt daha yüksek. Şimdi biz başlayacak. Birinci mudra kan.